Teşrifleriyle ilimizi şereflendiren Türk gençliğinin yolbaşçısı, Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, Sakarya Milletvekilimiz Sayın Muhammed Levent Bülbül Beyefendi, Taş Medreseli Büyüğümüz, 25 ve 26. dönem Sakarya Milletvekilimiz Sayın Zihni Açba Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok kıymetli il başkanı Sayın Ahmet Ziya Akar Beyefendi, çok kıymetli Hendek Belediye Başkanım Turgut Babaoğlu Beyefendi, çok kıymetli Taraklı Belediye Başkanım Sayın İbrahim Pilavcı Beyefendi, AK Parti İl Başkanım Sayın Yunus Tever Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok değerli ilçe başkanları, Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızın değerli temsilcileri, ülkü ocaklarımızın yiğit il ocak başkanları, ilçe ocak başkanlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları, her birisi İffet abidesi Asenalar, Yiğit Bozkurtlar. Ülkü Ocakları Sakarya İl Başkanlığı olarak düzenlemiş olduğumuz Vazgeçilmez Yeminle Hedef 2023 Türk Gençlik Şölenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ülkü Ocakları Necip Türk milletine adanmışlığın, sonsuz sevginin, şanlı tarihimizin kutlu emanetlerinin lekelenmeden, kirletilmeden gelecek nesillere taşındığı Türk milletinin umudu sarsılmaz kalesidir. Bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ifadeleriyle Ülkü Ocakları aklın, ahlakın, adanmışlığın anıt gibi yükselen vatan ve millet sevdasının ufuk ötesini görebilen, zamanlar üzerine çıkabilen iman kaynağıdır. Ülkü Ocakları Sakarya İl Başkanlığı olarak bu kaynaktan almış olduğumuz şevk ile çalışmalarımızı aralıksız sürdürmekteyiz. Aziz şehitlerimizin kutlu emanetlerini bizden sonraki nesillere üzerine katarak aktarmanın gayreti içerisinde tabiri caizse gece uyumadan, gündüz yorulmadan çalışmalarımızı aralıksız sürdürmekteyiz.
Bizler Roma'da Atilla'nın elindeki kılıç, Malazgirt'te Alparslan'ın elindeki sancak, İstanbul önlerinde Fatih'in duası, Çanakkale'de, Sakarya'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gözlerindeki ışığız. Bizler Türkistan'da Osman Batur'un haykırışı, Kafkaslar'da Şeyh Şamil'in kükreyişi, Azerbaycan'da Aybala'nın ümidi, Türk dünyasında ise umudun adıyız. Bizler kuzeyden güneye, doğudan batıya tek yürek, tek bileğiz. Biz Türk milletiyiz. Ahmet Yesevi dergahı olan kutlu ocağımızda geçmişimizden almış olduğumuz feyz ile Necip Türk milletine ve onun nezdinde tüm yatırımlarımız Türk gençliğinedir. Ülkü ocaklarında imanla, irfanla donanmış, ilimde, bilimde, kültürde ve sanatta her türlü başarıya imza atmış nesiller yeşermektedir. Geçmişinden almış olduğu feyz ile geleceğe yön verecek, çağın getirmiş olduğu yenilikleri benliğinde harmanlayarak ortaya eser bırakabilen nesiller kutlu ocağımızda yeşermektedir. Dün Çanakkale'de başaramadıklarını bugün çeşitli algı operasyonları engellemeleriyle yapmaya çalışanlar, içerideki ve dışarıdaki gafiller başarabileceklerini sanmaktadırlar. Bu sebeple her ortamda, her platformda Necip Türk milleti ve Türk gençliği hedef Türk düşmanları tarafından hedef alınmaktadır. Gençlerimize Z kuşağı algısı ile kendisinden önceki nesiller ile bağı koparılmaya çalışılmakta, kültür yozlaşması hedeflenmektedir. Dijital bağımlılık ile gençlerimiz bu alanda olumsuz yönlendirilerek benliklerinden koparılmak istenmektedir. Uyuşturucu bağımlılığı ile gençlerimizin beyinleri uyuşturularak gençlerimizin gözlerimizin önünde erimeleri, geleceğe yönelik sağlıklı düşünmeleri engellenmektedir. İşte bu noktada Ülkü Ocakları olarak Türk milletini ve Türk gençliğini hedef alan ne var ise sarsılmaz kale olarak dimdik karşısındayız. Gençlerimizin Z kuşağı algısı ile geçmişlerinden koparılmasına müsaade etmeyecek, uyuşturucu bağımlılığına geçit vermeyecek, gençlerimizin gözlerimizin önünde eriyip gitmesine imkan tanımayacağız.
İçerideki hainler ne algısı oluştururlarsa oluştursunlar, her türlü karalama kampanyalarını yapsalar da dışarıdaki gafiller önümüze setler, bariyerler dikseler de Türk milletinin 57. alayı ülkü ocaklarından bir toz tanesi dahi götüremeyeceklerdir. Ülkücü Türk gençliği olarak yapmış olduğumuz çalışmalar ile Türk düşmanlarının uykularını daha çok kaçıracak, içeride ve dışarıda kirli hesaplarını başlarına yıkacağız. Türk düşmanlarının bizlere hedef alması bizler için onurdur, şereftir. Yolbaşçımız, Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi'nin ifadeleriyle Amerika'nın, Avrupa'nın ülkü ocaklarına karşı edinmiş olduğu tavır bizleri fazlasıyla mutlu etmektedir. Demek ki bizler doğru yoldayız. Ülkücü Türk Gençliği olarak bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin 2023 ve 2053 lider ülke vizyonu için var gücümüzle çalışmaktayız. Geleceğin lider ülkesi Türkiye'yi inşa edecek her alanda donanımlı kadrolar kutlu ocağımızda yetişmektedir. Bu anlamda her zamankinden daha fazla çalışmakta, daha fazla gayret göstermekte, bilge liderimizin göstermiş olduğu hedefe kilitlenmiş durumdayız. Başbuğumuz Cennet Mekan Alparslan Türkeş Beyefendi'nin izinde, bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin emrinde, yolbaşçımız Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi'nin önderliğinde kutlu hedefe giden yolda milim sapma göstermeden hedefe varacağız. Bu duygu ve düşüncelerle başta cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş Beyefendi olmak üzere aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Aziz ruhları şad olsun. Toyumuz kutlu olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu ülkücüyüm diyene.